yirmi beş yıl muhtarlık yaptım. Yeni Foça'da oturuyorum. Mükemmel bir şey oldu. Güneşin alnında duruyorlardı. Şimdi çok rahat ediyoruz yani. Bayağı faydası oldu. Duraklar orijinal çok güzel oldu. Cemil Başkanımızdan her şeyi istiyoruz.
Durakların kapalı olması veya bir oturak olması çok iyi olur. Yaşlı insanlarımız var, engelli insanlarımız var. Hepsi, hepsi de ayakta kalıyorlar. Yağmuru var, çamuru var, kışı var. Ee, yaz kış kalan insanlar var. Devam etmesini çok isteriz. Bizim için çok iyi olur. Ee, teşekkür ederim. <laughs>
E, iyi olur yaşlılarımız için yani. Sıcak soğuktan korur. İyi olur yani.